Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin 21. padişahı II. Ahmet'in hayatını anlatacağız. II. Ahmet 25 Şubat 1643'te İstanbul'da doğmuştur. 21. Osmanlı Padişahı ve 100. İslam Halifesidir. Annesi Hatice Muazzez Sultan, babası ise Sultan İbrahim Han'dır. Sultan İbrahim'in 3. oğludur. Şehzadeliğinde iyi bir tahsil görmüş, Arapça ve Farsçayı çok iyi öğrenmiştir. Kardeşi II. Süleyman'ın 4 yıllık saltanatı sırasında sarayda kafes hayatı yaşamıştır. 21 Haziran 1691'de tahta çıktığı zaman 48 yaşındadır. Tahta çıktığı sırada Osmanlı Devleti 2. Viyana kuşatmasını takip eden toprak kayıpları ve harplerle meşguldür. İkinci. Ahmet tahta geçtiğinde Sadrazam Fazıl Mustafa Paşa Avusturya seferine çıkmıştı. 20 Temmuz'da Belgrad'a ulaşan Osmanlı ordusu Kırım kuvvetlerinin gelmesini beklemeden ve Halk Meclisi'nin kararına aykırı olarak Avusturya ordusu üzerine saldırdı. Salankamen mevkiinde gerçekleşen savaşta Fazıl Mustafa Paşa şehit düştü ve bunun üzerine üstünlük Osmanlı'dan Avusturyalılara geçti. İyi bir devlet adamı ve komutan olan Fazıl Mustafa Paşa'nın şehit düşmesi ordu için büyük bir kayıp oldu ve moral bozukluğu yarattı. Böylece savaş kaybedildi. Salankamen hezimetinden sonra Lipva ve Varat kaleleri de kaybedildi. Bu kayıpların ardından Venedik Girit'e saldırdıysa da başarılı olamadı. 1693 yılında Avusturyalılar Erdel, Eflak ve Boğdan'a tekrar taarruza başladılar. Osmanlı ordusu savunmada başarılı olmasına rağmen Avusturyalıların taarruzları devam etti. Bir yandan da Venedikliler saldırıyor ve Osmanlı ordusu bir türlü toparlanamıyordu. Ardından Venedik donanması Sakız Adası'nı işgal etti. Bu haber Sultan II. Ahmet'i çok üzmüş ve Vezir-i Azam Sürmeli Ali Paşa'ya "Madem Sakız düşman elindedir, bütün Macaristan memleketini fethetsen kabulüm değildir" diyerek mektup göndermiştir. Ayrıca Sadrazam Edirne'ye gelince eğer bu kış Sakız Adası geri alınmazsa bütün reisleri katlederim diyerek emir vermiştir. Ardından 1695 yılında Sakız Adası Venediklilere ağır hasar verilerek geri alınmıştır. Lakin Sultan II. Ahmet Han bu fethin haberini alamadan 6 Şubat 1695 tarihinde 51 yaşındayken Edirne'de vefat etmiştir. Sultan II. Ahmet'in çok merhametli ve vatanperver bir padişah olduğu, hasta olduğu zamanlarda bile devlet işlerinden asla elini çekmediği söylenir.
Ayrıca zaman zaman halk arasında dolaşıp sorunları dinler, çare bulunması için gerekli yerlere emirler verirdi. İslamiyet'e hizmet konusunda da hep bir gayret içerisindeydi. Tahta çıktığı zaman ben saltanata talip değildim. Allahu Teala saltanatı fazlı kereminden bu aciz kuluna nasip eyledi. Bu nimetin şükrünü eda edemem demiştir. Sanatkarları koruduğu, değer verdiği ve hattat olduğu bilinir. Kur'an-ı Kerimlerin yanında başka kitapları da yazarak çoğaltmıştır. Aynı zamanda da şair olan Sultan Ahmet Han bir mesele hakkında uzun uzun düşünüp öyle kararlar alan birisidir. Mezarı Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin içerisindedir. Sultan II. Ahmet iki evlilik yapmış. Bu evliliklerden iki erkek çocuğu, üç de kız çocuğu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.